Selam arkadaşlar. Ee, bugün bizim arı maması yapımını daha önce söz verdiğim gibi tarifini ve yapılışını sizlere göstereceğiz. Ee, biz niye bu arı mamasını yaptık bu sene? Arılarımız gerçekten e, polene hasret kaldı. Maalesef bu sene yağışlar olmayınca ülkemizde polen yokluğundan bu sefer geriye düşüyorlar. Nüfusları bir hayli azalıyor. Kovanlar ileriye gideceğine, bal toplayacağına, bal da yok. Hiçbir şey yapamıyor yani. Biz de ne yapacağız? Bu hayvanlarımıza iyi bakmamız için. Çünkü bu sene gerçekten arılara çok tuhaf şeyler oluyor. Onlara bir protein katkılı mama yapıyoruz. Buna kek de diyebilirsiniz. Mama da diyebilirsiniz. Ee, bazı arkadaşlar ne gerek var falan diye bana e, şey yapmışlar. Yorum yapmışlar. Evet arkadaşlar, çok gerek var. Çünkü hayvanlarımız e, şu anda protein eksikliği. Protein nedir? Polen. Polende en çok olan bir şey. Vitamin, protein, mineral. Biz de bunları hazırlarken bu keki protein ve polen takviyesi vererek hayvanlarımızın yumurta atımını daha da çoğaltmak zorundayız. Çoğalttırmak zorundayız anneye. Anneler maalesef, ana arılar yumurta atımları bu sene hiç hoş değil. Hepimizi üzüyor. Gelelim kekin hazırlanışına arkadaşlar. Birim bu. Yani sizin biriminizle size göre olacak. Kiloysa kilo, bardaksa bardak, hazırlayacağınız mama kadar çuvalsa çuval. beş birim pudra şekeri. Böyle çekilmiş pudra şekeri. Şekerden biliyorsunuz oluyor. Veriyorsunuz bir değirmene ücretini, size çekiyorlar veya da hazır pudra şekeri de alabilirsiniz. Hazırlar biraz daha pahalı. Çektirmek daha avantajlı. Arkadaşlar beş birime en az yarım birim, yani şu yarım birimdir. Protein, bitkisel protein, vitamin ve mineraller. Bunu güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. İlk önce sıvı vermeden önce, sıvı karıştırmadan önce.
Niye bitkisel protein dedik? Çünkü e, polenimiz yok. Polenimiz olsa e, verilebilir mi? Gerçek anlamda bir kek veya e, mama hazırlamak diyeyim. üç kilo polene bir kilo bal şeklinde oluyor. E, buna da cebe çok büyük bir zararı olacak. Bugün otuz lira polen en kötü şekilde. En kötü bir bal otuz lira atıyorum yani rakam olarak. Hazırladığınız zaman ortalama yüz yirmi lira yapar. yüz yirmi lirayla attıracağınız yavru arkalı önlü, günlük veya larva olarak söyleyeyim, arkalı önlü bir çıtadır. Size arı doğduktan sonra iki çıta ergin arı yapar. Ee, doğa kadar güçlü değiliz. Cebimize o kadar masraf edip cebimizden e, arılarımızı ayakta tutacağımıza biz de ne yaptık? E, internet üzerinden bitkisel proteinler var arkadaşlar. Bu sporcuların kullandığı. Onlardan temin ettik. Ortalama kilosu yüz elli ile dört yüz lira arasında değişiyor. Ben uygununu buldum. yüz yirmi liraya protein, vitamin bunları birleştirdim. Maliyeti bize bir kilosu yüz yirmi lira. Bunlardan oluşturduk mamamızı. Dediğim gibi e, mesela nasıl olur arkadaşlar? E, yirmi kilo mama hazırlayacaksınız. yirmi kiloya bir kilo koyabilirsiniz. yirmi bir kilo falan yapar size. Hatta buna şurup falan eklediğimizde veya bal eklediğimizde daha da fazla olacak. Birim on kiloya yarım kilo. on kilo bir pudra şekerine yarım kilo protein, vitamin ve minerallerden, toz olanlarından ekleyeceğiz arkadaşlar ve bitkisel olanlardan. Çünkü bizim hayvanımız etçil değil. Etçil protein olmuyor. Et, yani etten elde edilen proteinler olmuyor. Bitkisel proteinler. Neyse biz bunu karıştırdık. Daha önce benim hazırladığım birebir şerbet. Arkadaşlar burada. Bundan da yavaş yavaş ekleyerek mamamızın kıvamını size kalmış aslında ama ben şöyle bir birim oldu. Bir birimi yani beşte bir oranında şerbet ekledim. Şimdi bir karıştıralım. beş kilo şeker, iki yüz elli gram kadar pudra şekeri beş kilo, iki yüz elli gram kadar da bitkisel protein ekledikten sonra arkadaşlar mamamızı hazırlıyoruz. Daha sonra yavaş yavaş sulandıracağımız için bir anda atmayalım. Yavaş yavaş içine sine sine sulansın arkadaşlarım.
Yavaş yavaş kıvamını alıyor arkadaşlarım. Şimdi makine çalışırken de konuşmak istemiyorum. Ne yapmıştık? Bir birim koymuştuk. Şimdi bir yarım birim daha birebir hazırladığımız, yani bir şeker bir su olarak hazırladığımız şurubumuzdan tekrar döküyoruz. Çünkü tam bir yumuşaklık kazanmadı henüz.
Evet arkadaşlar, mamamız hazır. Bakın kıvam bu şekilde. Görüyor musunuz? Çok sert olmayacak. Biraz daha katı isteyen bir buçuk şurup değil de bir birim şurup koyabilir. Yani nedir bir birim? beş şeker, bir birebir hazırlanmış şurup. iki yüz gram da protein. Bundan yaklaşık olarak altı kilo, beş buçuk kilo, altı kilo arasında bir kek elde edersiniz. Neden biz bunu yapıyoruz? Protein çok önemli arkadaşlar hayvanlarda, hatta canlıların hepsinde çok önemli ama bu dönemde protein maalesef e, mineral ve proteinlerin ve vitaminlerin olduğu tek şey biliyorsunuz ki polen. E, polenimiz de yoksa, taze polenimiz, muhafaza edecek bir yerimiz yoksa, sattıysak veyahut da toplamadıysak normal bir kek olarak vermemiz doğru değil. Çünkü keklerin içi sadece şekerden oluşur. E, hiçbir firma sana otuz liralık polenli keki vermez. yüzde on koysa üç lira yapar. E, şekerin fiyatı belli arkadaşlar bugün dört dört buçuk lira. E, bunun öğütmesi öğüttürmesi, pudra şekerine çevirmesi beş lira diyelim ortalama. E, ne kadar koyacak bu adam? Birebir polen koyamaz. Birebir polen koyduğunu düşünelim. otuz lira artı beş lira otuz beş lira. Sana verdiğinde on yedi buçuk liradan maliyeti olan bir şeyi vermesi lazım. E adamlar ne yapıyor? Mecburen e, sadece şekerden yapıyor. Biraz gıda boyasında onu renklendiriyor. Bu kadar basit yani. Hiç kimse e, kötülemiyorum. Kimseyi de kötülemiyorum ama kimse de inanmaz yani buna. Çünkü bir şeyin bir maliyeti var. Yani polenin en bol olduğu dönemde alsın alsın yirmi liradan alır. E, alıp tonlarca bunu saklaması çok zor. Kurumaması lazım ki değerlerini kaybetmesin. Biz de e, Buna çözüm olarak bitkisel proteinlerle takviyeli yaptık. Ben daha önceki denememde yaptım. Gayet güzel yavru atıyor. Size de öneririm. Bunun dediğim gibi e, bitkisel protein ve vitaminler yüz elli liradan başlıyor kilosu, mineraller olsun. Ben yüz yirmi liraya aldım, toptan aldım. İsteyen arkadaşlara da yollarım. Ölçüler şu şekilde arkadaşlarım. beş kilo pudra şekerine iki yüz gram protein ve mineral ve vitamin karışımı diyeyim, bir toz. Onları ben karıştırıyorum. Hepsinin fiyatı hemen hemen aynı. üç aşağı beş yukarı. Bana kilosu yüz yirmi liraya mal olan bir protein ve e, mineral harcı diyeyim ben buna. Ondan mal ediyorum. İsteyenler alabilir. En düşük internetteki fiyatı dediğim gibi yüz elli yüz altmış liradan başlıyor. dört yüz liraya kadar var marka marka. Ben e, biraz pazarlık ederek yüksek miktarda otuzar kilo olarak istedim. yüz yirmi liraya bana maliyeti oldu. Tarifini de yine söylüyorum. beş kilo pudra şekerine iki yüz gram bizim protein ve vitamin ve mineral katkısı olan toz harç artı e, ben bunu bir kilodan yaptım. beş kiloya bir kiloda birebir şurupla karıştırıyorsunuz. Bunu daha sonra buzdolabı poşetine koyacaksınız. Kıvamı dediğim gibi bakın şöyle hafif akışkan. Çok katı olmasın çünkü e, hayvan tüketmekte zorluk çekmesin. Bunları buzdolabı poşetlerine koyup hayvanınıza veriyorsunuz. Benim size tavsiyem iki yüz ellişer gramlık, hemen hemen iki yüz iki yüz ellişer gramlık paketlerde, poşetlerde verirseniz tükettikçe yenisini yapıp taze taze verelim. Çünkü bunun içinde katkı maddesi olmadığı için arkadaşlar uzun süre dayanması diye bir söz konusu yok. Yani bunu e, dayanabileceği en fazla size yirmi yirmi beş gün, zaten yirmi yirmi beş günü bırakın iki üç günde zaten hepsini yiyecek bunlar. Bunu yiyince ne olacak? Proteinli olduğu için annenin yumurtalıkları devreye girecek hemen. Polen yemiş gibi protein alacak ve anne e, kovandaki işçi arılar anne sütü üretip anneye besledikleri zaman anne heh, tamam geliyor, polen geliyor algısına kapılıp yumurtalıklarını devreye sokuyor ve yumurta atıyor. Şimdi e, normal kekleri biliyorsunuz hepimiz kullanmışızdır ki ben kullanmadım. O da benim sağ olsun hocam sayesinde. Kendin yap kendin yap demişti hep. E, ben tabii daha önce proteinli olarak yapmıyordum. Fakat daha akışkan yapıyordum ve bozulmasını engelleyici herhangi bir kimyasal Kullanmadığımız için azar azar vererek. Ben yani bir paketi bir kilo atmıyordum. iki yüz ellişer gram, iki yüz ellişer gram. Ne işimiz var? Arıcılıkla uğraşıyorsak açacaksın haftada bir sefer. Baktın yediyse yenisini vereceksin. Bu kadar basit. E, arkadaşlara bakıyoruz. Arkadaşların kovanlarına e, koymuş oraya kek. E, yarısını hayvan aşağı atmış. Yememiş, kabul etmemiş. Çünkü hayvan zaten e, şekerle fazla bir şeyi yok abi. Aç kalırsa şekere tenezzül eder. Aç değil hayvanlar. Şu anda da aç değil. Ben bakıyorum kendi kovanlarımdan balları var. Aç değil. Yalnız polensizlikten hayvanların bütün dengeleri bozuldu. Yağışlar yoktu. Kurak geçti. Poyraz esti devamlı. Ve kovanlar geriye gidiyor. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir kek hazırlayıp hayvanlarınıza verebilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.